Özer Hurmacı ile birlikteyiz. Fenerbahçe'nin bugün en önemli silahlarından biriydi. Sonradan girdi oyuna ve e, golü de attın. Bayağı bir sevindin. <laughs> Sakatlanabilirdin vallahi. Kaydın herhalde orada. Taraftarlarla paylaştın bu sevincini. Nasıl yorumluyorsun galibiyeti?
Ee, saha şartları aslında güzeldi. Çünkü bakım yaptırmıştık sahaya. Yağmur e, yağınca doğal olarak e, çok yağınca da e, su birikintileri de oldu sahada. Bu hangi sahada olursa olsun saha aynı olurdu. Ama <clears throat> önemli olan bugün çok iyi mücadele ettik. Mücadeleyle kazanacağımızı biliyorduk bu maçı. Çok da iyi mücadele ettik. Maçı e, son dakikaya kadar istedik. bir sıfırı bulduktan sonra e, Denizlispor hemen beraberlik golünü buldu. <clears throat> Bu da tabii zor durumda. sekseninci dakikadan sonra yine toparlandık orada. Birbirimizi motive ettik saha içinde ve e, iki biri bulduk. E, sevinirken arkadaki e, şeyi görmedim. Orada iki üç tane bidon gibi bir şey vardı. Onların üstüne bastım. O yüzden yere düştüm biraz. Geç kavuştum taraftara. E, benim için de iyi oldu. Böyle e, bir tane böyle bir gole, böyle e, bir motive, motivasyona ihtiyacım vardı. İyi oldu diye düşünüyorum. üç puan almak bugün bizim e, işimizdi. İşimizi yaptık. E, İnşallah haftaya Manisa deplasmanında bunu tekrarlarız.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Ee, az önce belirttin ama onu biraz cümle dışına çıkarmak lazım. Mücadele ettik dedin. Taraftarlar da gerçekten gol gelene kadar en ufak bir kötü tezahüratta bulunmadı. Hep sizi motive etti çünkü mücadele çok üst düzeydeydi gerçekten. Çok iyi bir mücadele vardı iki takım açısından da bu hava ve saha şartlarına rağmen, değil mi?
Evet, e, taraftarımız <clears throat> her zaman attığı sloganı e, formanızı ıslatın. Bir gün <clears throat> koşmadan da ıslanıyordu aslında. Çünkü yere düştünüz mü havuzdaki gibi. Ama <clears throat> gerçekten çok iyi mücadele ettik. E, herkes formanın hakkını vermeye çalıştı. E, Fenerbahçe'ye yakışan e, liderliği korumaya çalıştı. Bunu da koruduk diye düşünüyorum. Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ve e, skor ne olursa olsun, kaçıncı dakika olursa olsun her zaman bize güvenir, güvensinler. Çünkü e, maçın her dakikasında skorboardu değiştirebilecek e, futbolculara sahibiz.
Tebrikler, çok teşekkürler. Başarılar bundan sonrası için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Tekrar birlikte olacağız röportajlarımızda merkeze.